Öncelikle cemi cümlenizi yüreğimdeki hak, ehl-i beyt ve insanlığın en yüce değer yargılarıyla selamlıyor, aşk niyazlarımı sunuyorum. Güzel canlar, İzmir'de meydana gelen depremde yaşamını yitiren, Hakk'a yürüyen canlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara Cenab-ı Hakk'ın şifa eliyle şifa, Hakk'a yürüyen canların yakınlarına da sabır-ı tahammül diliyoruz. İzmir, acın acımızdır, matemin matemimizdir. Gönlümüz sizin acınız ile doludur. Güzel canlar, kendini bilmez bazı kişiler İzmirli canlarımıza hoş olmayan sözler ve sanal alemde de çeşitli mesajlar atmışlardır. Yine bu konuda da dikkatli olmak lazım çünkü provoke etmek için elinden geleni yapmaktadırlar. İzmir'de yaşayan dini, dili, rengi, mezhebi, siyasi görüşü ne olursa olsun hepsi bizim canımız, hepsi bizim insanımız, hepsi insanlığın bir ferdidir güzel canlar. Deprem dine, siyasi görüşe, mezhebe, onu bunu içmeye bakmaz. Deprem yer kabuğunun kırılması, hareketliliğiyle çıkan enerji boşalması sonucu yeryüzünün sarsılmasıdır güzel canlar. Bunu kendince başka şeylere bağlayarak hakaret, kötü söz söyleyenlerin insanlık değerlerinden nasip almadığı açıktır. Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi hangi milletten olursa olsun, Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, Yahudisi hangi inançtan olursa olsun, siyasi görüşü ne olursa olsun cümlesine Allah'tan rahmet diliyoruz. Cümlesi canımız, cümlesi bu ülkenin vatandaşıdır. Ayrıca deprem nerede, hangi ülkede olursa olsun Hakk'a yürüyen bütün insanlara rahmet diliyoruz güzel canlar. Şimdi de burada Hakk'a yürüyen canlarımız için bir dua edelim güzel canlar. Allah Allah. Ey uluların ulusu, yücelerin yücesi, ey rahmeti bol, keremi çok, ihsanı sınırsız olan, ey Rabbül Alemin sana hamd, iki cihan serveri, gönüller güneşi, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa'ya ve onun temiz pak ehli beytine selam ve salavat olsun. Ya Rabbi, İzmir'de depremde Hakk'a yürüyen canlarımızın mekanını cennet, ruhunu şad eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Bizlerden kopmuşlar. Sen cemalinden, didarından, hakikatinden, güzelliklerinden koparmayasın. Sen cemal ve didarına nail eyleyesin. Hakk'a yürüyen canları Muhammed Mustafa'nın şefaatine, Ali el Murteza'nın himmetine nail eyleyesin. Fatma Ana'ya da komşu eyleyesin. İmam Hasan, İmam Hüseyin, Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin sevgisine dahil eyleyesin. Üçlerin, beşlerin, yedilerin, 12 imamların, 14 masumu pak, 17 kemerbest, kırkların hüsn ümmetlerini Hakk'a yürüyen canlarımızın ruhu üzerinde hazır ve nazır eyleyesin. Hatalarını bağışlayasın, suçlarını affeyleyesin. Mümin kullar arasında sen cennet ve cemaline nail eyleyesin. Ya Rabbi, kazayı, belayı, afeti, tufanı, depremleri cemi cümlemizden, cemi cümle insanlıktan uzak eyleyesin. Sen ülkemize dirlik, birlik nasip eyleyesin. Her türlü nüsübeti cümle insanlıktan uzak eyleyesin. Duası bizden, kabulü senden ya Rabbi. Hakk'a yürüyen canlarımıza rahmet eyle. Yaralılarımıza şifa nasip eyle. Hakk'a yürüyen canlarımızın yakınlarına sabır nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen duaları kabul edip muratları hasıl edensin. Sen dualarımızı dergâh izzetinde kabul eyle. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.